Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Beta sürümü, yeni sürüm. Arkadaşlar bugün biz böyle kasıldığımız falan belediye güzel bir evimiz olduğu bir harita yaptık arkadaşlar. O haritayı oynuyoruz. Size belediye başkanını göstereceğim. Belediye binamızı göstereceğim. Evimizi göstereceğim. Yani bir sürü bir şey var. Onları size tanıtacağım. Bu arada videoya abone ve like olmayı unutma. O zaman iyi seyirler. Şimdi hadi hadi. Arda CT. Arda CTN de geliyor. Arda CTN. Binanızı beta sürümcü önce yedeklerinde oluşturmayı unutmayın. Of. Arkadaşlar Creeper kediden mi korkar yoksa kedi mi Creeper'dan korkar? Size böyle bir soru sordum. Cevabını yorumlara atarsınız. Hadi hayatta kal. Kalırız emmicim ha. Şimdi hadi bakalım. Hopla be. Konum burada. Arda CTN oyunu katıldı. Hadi GMC. Böyle bir evimizin içi var. Üst katta Arda CTN.
Ne oluyor lan?
Lan Arda CTN.
Aa, en son belediye binasının kafesine kalmıştım.
Lan bu ne? Arda CTN. Arda CTN odası da burası arkadaşlar.
Şey. Şimdi
Arkadaşlar biz şimdi kılığımı göstereceğim.
evet, tamam.
Deliyim hala. Aa kitap var lan bende, büyülü kitap. Aa anayasa. En son birisini öldürmüştüm arkadaşlar. Anayasa çıktı. Anayasayı ben katıyorum. Arkadaşlar evimizin dışı böyle. Belediye binasını da yapıyoruz. Daha bitmedi. Belediye başkanımız da Arda CTN. Arkadaşlar burada da anayasaları okuyoruz. <clears throat> Böyle. Şu azıcık seni öldürmem lazım. Dur lan, beni sevecek mi? Aa sevmedi. Niye sevmedin lan, gel.
Oğlum bu nasıl müzik lan? Allah Allah.
Hadi sev. Sevdi mi bu?
Sevdi herhalde arkadaşlar. Bakın gelmedi. Lan. Aa, bu beni sevmiş. Ben de seni sevdim dostum. Bekle lan. Ben kayış alıp geliyorum hemen. Anayasayı sonra hallederiz. Buradan ben şurayı yapayım. Azıcık bekle. Arkadaşlar bu atı şundan başkandan korumam lazım. Başkan yoksa atı hemen alır. Cam var mı diyor. Yok. Yok. Şş, yok yok. Kayış, kayış var. 4 tane kayış. Bayağı bir var. En son tüccarı öldürmüştüm. Niye öldürüyorsunuz arkadaşlar Allah aşkına? Doğru düzgün şeyler satmıyorlar. İnsan bir demir set satar. Yani bunlar gidiyor. Bakın başkanım gidiyor. Başkanım! Şşş. Başkan konuşma arkadaşlar. Elimizi dur. Gel lan. Gel. Gel seni şimdi ben. Seni ben bir yere katacağım başkandan. Başkanın habersiz haber olmadan. Evin içine katacağım. Kapalı bir yer bulmalıyım sana. Hatta arkadaşlar ben buna bir oda yaptırsam. O odada dursa. Şimdilik sen gel buraya. Dur. Ben buraya güzel bir oda yapayım. Buraya. Şöyle. Sana saman balyası da getireyim. Şuraya saman balyaları arkadaşlar. Buradan da seni çıkartırım.
Şunu da çıkar lan.
Şuradan da böyle çıkar.
Allah Allah.
Abi video çekiyorum.
Tamam.
Aa, bu arkadaşlar akşam oluyor. Biz yatalım hemen bir. Aa, sabah oldu lan, ne oluyor? Tövbe. Arkadaşlar oyunumda doldu lan, ne oluyor?
Ananı maden.
Tamam sen kaz onları.
Maden buldum da.
Tamam kaz.
Tam da daha şimdi inmeyeceğim.
Bu atı öldürmem. Hatta bu atı da alayım ya. Bu atı.
Ben beyaz atları öldürme.
Aa niye sevmedi?
Bir tane beyaz at bulacağım.
Aa sevsene.
<laughs> Bugün hayvan seni hayatta sever mi ki? Üf lan bunun kenarları falan koymuş.
Aa sevdi herhalde lan sizi. Sevdi bu. Arkadaşlar bu da galiba beni seviyor. Gel. Şimdi buraya bağlayalım. Güzel. İki açmayı. Sen ne söyle? Ben gideyim seni.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun lan?
Allahu Ekber.
Ya.
Şaka yaptım.
Git lan. O atlar benim değil ki, öldüreceğim zaten onları. Ya. Öldürme lan.
Koyun öldürüyorum ben yemek. Yani şunu da alayım da belediye binasının yanında.
Şöyle otları kazalım. Atlara bir şey çıksın. Atlar yiyordu ya herhalde onları.
Ne? Tamam atlar. Atlar elma falan yiyor.
Elma mı? Yok yemiyorlar. Ne yiyorlardı?
Elma.
He.
Buğday olması lazım.
Ya arkadaşlar şuraya şöyle taşla kaplasın.
Ege ben madene gidiyorum.
Tamam git. Şuraya şöyle arkadaşlar taşla kap. Şu iki.
Gideyim şu üstümü kurtarayım.
Şu ikiyi de şöyle küçüleyim. Güzel böyle olsun. Bunun şimdi de bir şey kaplarım işte ya. Sandığıma bir bakayım. Lan zombi geliyor.
Ne?
Zombi.
Nereye?
Öldü. XP'sini alalım. 2 level. <clears throat> Artık bıktım. Artık bıktım. Şeye bir ben üst sandığa niye bak?
Lan benim üstümde cam varmış ya.
Neyin? Neyin varmış?
Benim üstümde cam varmış, ben gülmemişim.
İşte dikkatli olmalısın. Arkadaşlar bu arada ben şu anda CTN ile konuşuyorum da siz duymuyor olabilirsiniz. <clears throat> Şöyle. İnşallah yeter şöyle keşke kapı. Orta bile hatta buraya bir şöyle üç.
Heh, burasını da
Oralara saman falan katarız balyası. Saman balyası var mı ya? Saman.
saman balyası yok.
Abo.
Köyde çıkmaz ki hiç.
Elma atlar ne yiyordu?
Egin.
Atlar ne yiyordu?
Atlar elma falan yer.
Elma.
He.
Sen verdin mi ona?
Lan ben madeni arıyorum da neredeydi? Bilmiyorum.
Elma düşsene. Ben en iyisi bu atları oraya katayım arkadaşlar. Yerleştireyim güzelce. Abi benim bunlar hiç yapmam lazım. Yok. Ben bir şey böyle şey alayım. Çalayım şöyle.
Az kalsın suya düşüyordum.
Heh, güzel. Ama iki tane var. Biri şöyle.
Yarım saattir madem mi düş?
Bunları da ben de sonra arkadaşlar çiftleştiririm. Hayvan bahçesi falan da yaparız buraya güzelce. Arkadaşlar bu Minecraft oyun bu bölümü seri haline çevireceğim. Çevirmemi yine bir bölüm daha yapmamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Şöyle hemen devam. Sonra etrafı toprak taşıyor. Çünkü arkadaşlar şu kardeşim Arda CTN bulur o hayvanları. Şöyle arkadaşlar. Burayı böyle bir şey yapmak istiyorum. Yolu tamamlayacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu videonun da öbür devamlara gelmesini istiyorsanız yine abone olmayı unutmayın.
Güzel oldu lan. Evet, güzel. Ama burayı ben daha geliştireceğim arkadaşlar. Yani kardeşim burayı bulur. Burayı aslında arkadaşlar ben kardeşimi
Aha beyaz at. Yemin ediyorum beyaz at. Allah.
ben burayı kazanmak için yaptım. Arkadaşlar. Kardeşime ben buraya katar mıyım? Katmam.
He? Sevdi, yemin ediyorum sevdi.
O zaman arkadaşlar biz nereye katacağız?
Hüsniye.
Biliyor musun?
Hüsniye bak böyle ama.
Dur ya, ben şu ata binmek istiyorum.
Eğer var mı?
Eğer mi? Yok. Bu at beni sevmedi. Ama nasıl sevdi?
<laughs>
Ha bir yere git. Tamam gitme git. Burada beyaz at var.
Beyaz at mı?
Öldürüyorum şimdi.
Sen öldür. Ben seni geber.
Arkadaşlar ben bir tane yere şey yaptım değil mi? Çok güzel. Yani böyle kardeşimin böyle hemen bulabileceği ama ona zarar veremeyeceği bir yer. Orada CTN olsa benim yapacağım yeri bulamayacak. Arkadaşlar siz benim attığım videoları, shortsları izlememişsiniz. Neden izlemiyorsunuz? Neden?
Kaplumbağa dedim.
Arkadaşlar izlemeyenler abone ve like olmayan da akşam akşam geleceğim. İnadına sizin eve geleceğim. Adresinizi de öğreneceğim. Aha arkadaşlar burayı buldum. Ve
Ya meşale almayı unuttum yani.
şuraya şöyle küçük bir oda yaparım arkadaşlar. Onları buraya katarım. Olur ya.
Aa.
Sen niye yanıma gelmiyorsun?
Yok hiç köyden. Şuradan hapşırmadım.
Ben buraya maden açacağım. Tamam bitti. Arkadaşlar ben oraya da yapmam vallahi lan bunu. Ha buraya biz maden açmıştık eskiden. Şöyle arkadaşlar tam öldürmek istemediğim için.
Evin orada mısın?
Yo buraya şey yaptım.
Eve gitsene.
Buraya bir şeyler yapacağım. Aslında bir şey yapmayacağım ya. Öylesine şey yapacağım. Kazacağım.
Kaç level?
Ben 2 levelim.
5.
Şöyle arkadaşlar.
Ben meşale Ben meşale değil.
Yok kasın. Dur şu odunlara bir bakalım. 9 tane. Al şunları. Acaba dur bir düşünelim arkadaşım ne yapalım. Bilmiyorum arkadaşlar. Şurayı şöyle küçücük yerine yapabiliriz. Acaba ARCSN bizi duymasın. Hatta duyamasın.
Vay vay.
Ama arkadaşlar yanımda resmen baksanıza adına. Benim atlarıma karışma lan. Karışırsam vallahi sana çok kötü bir savaş açarım.
Ben maçanı savaş içiyorum.
Kime ya? Senden başka düşmanımız mı var?
Ben de yok. Lan
Şurayı şöyle arkadaşlar en lüks şekilde yapacağım. Şurayı. Şuraları böyle en güzel şekilde dekore etmeye çalışacağım. Atlar için. Yoksa atlardan başka hiç kimse için ben buraya dekore etmem. Şöyle. Şöyle şöyle. Güzel oldu ya. Bir bakayım. Atlar için yaptığımız yer yani tam bir iğrenç oldu. Bence de iğrenç oldu çünkü yapamadım. Ama neyse ya, buraya bir gün ihtiyacımız düşer. Buraya bir gün arkadaşlar ihtiyacımız düşer. Ben buradan gidiyorum. Öylesine bir şey.
dolu oldu.
Yani arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Sizce yorumlarda biz bu adada ne yapalım ve ne edelim? Yeni bir ev yapalım mı? Yeni bir adada kuralım mı? Orada CTN'nin atını öldürelim mi? Ya da yok ya, öldürmeyelim arkadaşlar. Günahtır. Değil mi? Günahtır arkadaşlar. Abi senin atına bakabilir miyim?
Benim atım şu an doğada geziyor.
Doğada niye gezmesine izin veriyorum, manyak mısın?
Oğlum hayvan özgürlüğünü yaşamaz.
Lan yaşasın da. Ama akşam akşam zombiler çıkıyor bak. Değil mi? Şimdi atı bulmaya gidiyorum ben.
Veya
Beyaz at. Beyaz at mı?
evet.
Tamam.
Bir sürü blok var.
Nerede o? Lan örümcek, örümcek. Örümcek.
Gece mi oldu?
Hey. Aha. Bu ne? Örümcek gözü. Oha. Şunu öldürmem lazım. Senin atı öldürmüyor ama bu arada, yanlış anlama. Bir tane. Lan bu ne? Zombi ordusu. Lan. Öldüm. Öldüm lan. Öldüm.
Nerede?
Hayır. Lan mal zombiler. Öldüm lan.
Nerede?
Orada eşyam var. İki anayasa kaybolmamış ya. Var ya arkadaş, anayasa kaybolsa ben ne halt yiyecektim şimdi. Zırhları giyelim. Çok noob oynadım.
Neredesin?
Kalkanım tam kırılacak seviyeye gelmiş. Tüccar var arkadaşlar. Tüccarı öldürelim. Tüccar. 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 Senin olama, sen öldüreceğim ama lamalarını bana salla. Lan lan. Tükürüğüne bak, iğrenç ya. Eşek.
Eşek, eşek. Aha ip çıktı.
Aha bana geldi.
Tüccar gel lan buraya. Ver, dur lan takasına bir bakayım. Öldürdün mü? Yok.
Gel lan buraya.
Gel lan seni. Ne yaptın lan sen?
Sen
Ne yaptın? Tüccar gitti.
giderse gitsin yani Allah Allah.
Bu ne lan?
Evet.
Tüccar.
Gel.
Tüccar.
Şu battaniye.
Tüccar gitti. Tüccar. Ben niye zombiyi boş ver? Alnımın akına kadar. Hani arkadaşlar o altın kasklı olan zombi vardı ya. Onu aramam gerekiyor. Nerede lan? Ya bir batık gemi falan yok mu ya? Batık gemi falan. Batık gemi yok mu ya bir yerlerde?
Denizlerde oldu.
Bir baktım işte denize falan da göremedim.
Aha.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı, böyleydi yani. Umarım beğenmişsinizdir. Öbür videomuzda arkadaşlar belediye binasının üstünü tamamlayacağız. Ara CT'yle beraber. Herkese bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler ve bay bay.